Vallahi Elmas'cığım. Kuzenin iyi güzel hoş da bize her gün bunlardan onlarcası geliyor. E bizim anlaştığımız model de iyi. Hem profesyonel. Yani garanti veremem.
Gülden ne bu ayaklar şimdi ya? Biz dün ne konuştuk seninle?
E şekerim iyi güzel konuştuk da sen hemen yarın diyorsun. Ya ben patronlarıma ne diyeceğim? Yani ben yarına yetiştirmem mümkün değil. Anlıyor musun? Garanti veremiyorum.
Ben garanti veriyorum sana. Sen yarın bu işi hallet, hesabına geçecek para tam.
Ne? Ah, rakamı bir daha söyler misin? Ah, kızım, bunun arkasında kim var?
Orasını karıştırma. Sen havadan alacağın paraya bak. O zaman kendin karar ver işte. Patrondan fırça yemeye değer mi, değmez mi?
Ay şekerim seni mi kıracağım?
Evet arkadaşlar, son yarım saat lütfen acele edelim.
Engin'cim, şekerim, çekimle ilgili bir değişikliğimiz var.
Sakın bana kötü haber verme.
Modelimiz değişti. Hadi artık.
Alabiliriz sizi yukarıya.
Ya ben karımı çalıştırmam mı diyorum? Demiyorum. Ama böyle de olmaz ki kardeşim. Şuraya bak. Karımız iş görüşmesine gidiyor. Biz sabah şoförlüğünü yaptığımızda haber alıyoruz. E al, al burası da iş yeri. Gel burada çalış, gözümün önünde ol.
Yiğit. Bak kız güya bütün gün evde bakıcılık yapıyor. Para da almıyor. Zaten sana daha önce de söylemiş çalışmam lazım diye. Ya bırak çalışsın, para kazansın, bir nefes alsın kız ya.
Ya beni deli etme Allah aşkına. Ben çalışmasın mı diyorum. Çalışsın. Benim niye son dakikada haberim oluyor? Ben buna deli oluyorum. Hem de mankenlik ajansı gibi yerde. Git başka yerde sekreterlik yap. Gireni belli değil, çıkanı belli değil.
Yok yok. Sen sardın tamam. Kıskançlıktan sardın sen.
Yok ya ben gidiyorum.
Ee? Hastane öğleden sonra demiştin.
Yok ya ben burada bekleyemiyorum. Gideceğim bakacağım şu kıza.
Bak Yiğit, gidip de kıza bir hanzoluk falan yapayım deme.
Yok daha neler. Gidip karımızın iş görüşmesini basacak halimiz yok.
Vallahi sen yaparsın. Ben senden her şeyi beklerim Yiğit.
Ya sabır ya. Gideceğim kapısında efendi gibi bekleyeceğim kızı. Bakayım almış mı işi? Cep telefonu yok ki bir arayalım soralım. Bir telefon alamadım kıza ya. Bir telefon.
Yandı bu kız, yandı. Vallahi yandı.
Evet beyler, ne düşünüyorsunuz?
Kız güzel, fena değil ama tecrübe istiyorsun. Hem bizim modele ne oldu? Arıza mı yaptı?
Bırak şimdi eskiyi. Yani sana yeni yüz getirdim keşif.
Ben buna koreografi öğretmekle uğraşamam. Vakit yok Gülden. Yarına çıkmaz bu.
Ben bu kızı istiyorum. O kadar. Merhaba. Nur Demirağ değil mi?
Evet.
Elmas Hanım senden çok bahsetti. Hadi gel benimle, stüdyoya inelim, orada konuşalım.
Stüdyo mu? Yok yanlış olmasın. Ben yarım gün sekreterlik işi için gelmiştim.
Gel sen gel, yanlışlık yok. Hadi gel benimle. Ne kadarımız var arkadaşlar?
on beş dakika yeter.
Çok enteresan bir havan var Nur.
Nasıl?
Yani değişik bir tipsin.
Gülden Hanım, benim biraz zaman sorunum var da... Acaba artık şu sekreterlik işini bir konuşsak?
Ay sekreterlik işi kolay, part time istiyorsun değil mi?
Evet.
Yani hemen başlayabilirsin. Ay nerede kaldı bu kız ya?
Nasıl yani? İşe kabul edildim mi?
Yani tecrüben yok biliyorum ama arada elmas olunca bir haftalık bir deneme süresinden sonra kesin kararımızı veririz.
Çok teşekkürler.
Nur, ekibe bir iyilik yapmak ister misin?
Tabii. Tabii isterim.
Şimdi bizim bugün bir deneme çekimimiz vardı ama modelimiz geç kaldı.
Hı hı.
E, bütün ekibi de sırf prova çekimi için burada bekletemem.
O zaman benim modeli aramam ve çabuk ol demem gerekiyor değil mi?
Hayır tatlım, modelin yerine geçip poz vermen gerekiyor.
Siz bakmayın onun sekreterlik işi dediğine. İçten içe gönlü başka yerde onun. Pek belli etmez ama vardır onun içinde öyle televizyondakilerden, o mankenlerden neyim eksik havaları.
Saçmalık.
Yok, Gülden Hanım. Ben size yardım etmek isterim ama ben öyle poz veremem. Yapamam ben.
Ay Nur, seni reklam yıldızı yapacak falan değiliz. Rahat ol. Deneme sadece.
Tamam da beni neden deniyorsunuz? Ben sekreterlik için buradayım. Fotoğraf çektiremem ben.
Şekerim beni yanlış anladın. Seni denemeyeceğiz ki. Tüm ekibim yeni. Kuaförüm, makyözüm, fotoğrafçım bile yeni. E benim onları denemem lazım. E modelim de geç kaldı. E koskoca ajans koordinatörü olarak kendi üzerimde deneyecek halim yok herhalde. Sen işe başladın az önce. Bir sekreter olarak kriz anlarında çözüm odaklı davranmanı bekleriz.
Şey, ama ben gerçekten yapamam. Öyle poz veremem.
Yaparsın. Hadi gel.
Makyaja başlayabilirsiniz.
Gülden Hanım, ben gerçekten...
Nur sadece yarım saatini alacak. Hem senin içinde bir değişiklik olur. Bir daha nereden bulacaksın böyle fotoğraf çektirme fırsatı? Alırsın, götürürsün, evine asarsın, bir anı olur. Tamam, hadi bakalım.
Ana olur. Evet, evet.
Hadi git. İnsan gibi bekle. Geç otur arabanı, insan gibi bekle.